Tamam. Kaç dakika? iki, dört, üç, dört. Tamam. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle doktor eşyalarımı göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk öncelikle şöyle bir tane daha var. Hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Şöyle aç. Şimdi arkadaşlar kafamdan aşağıya dökeceğim. Bakın şöyle hepsi var. Bir ay düştü arkadaşlar. O sırada düşmüşken bu, bu ayak vurma şeyi arkadaşlar. Şimdi de dökelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Şu anda buralara bakın arkadaşlar. Her yer doktor şeyi oldu. Neyse dökmüşken önüme bari göstereyim. Bunu göstermiştim. Ondan bir tane daha var arkadaşlar. Bu burun spreyi arkadaşlar. Hani hasta olunca sıkıyor ya. Bu gözlük. Bu Barbie hasta videosunda görmüşsünüzdür, takıyordum. Bu ilaç. Hmm, bunun adını unuttum. Bu neydi? Heh, kilo işte. Evet evet kilo ölçü arkadaşlar. Hmm, ay, neyse. Bu da Sitabaktor. Söyleyeyim. C Ç aman neyse arkadaşlar. Hani işte kalbini dinliyor ya insanın, doktorlar dinliyor işte bazı insanları. Ondan var. Ondan bir tane daha olması lazımdı diyecektim. Evet. Doktor çantam da var o sırada burada. Ondan bir tane de var. Daha Barbie'li. Bu, bu da Barbie'li. Şöyle üstünde Barbie yazıyor. Şurada Barbie resmi var. Yazmıyor da. Şurada yazıyor. Barbie. Şurada bir tane daha var ama bu biraz sesli çıkartıyor. Bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. Duyuyorsunuzdur. Tam şu düğmeye bakın. Buraya basınca oluyor bu da. Bu kulak dinleyici. Kulağına bakıyorsun insanların. Ben bunun, bu da kulak dinleyici. Kulak dinleyici diyorum işte. Kulak bakma <laughs> arkadaşlar. Ee, bunun adını unuttum. He, ilaç işte, ilaç. Bu hani sırtın ağrıyor ya, ay koyayım diyorsun, hani böyle su doldurun içine sıcak ve koyuyorum, sonra berin iyileşiyor işte, ondan var bir de adını bilmiyorum ama bunun. Bunu git. Bu da arkadaşlar şeydi, kilo ölçmeden onun şeyi kayboldu. Bu ameliyatlarda kullanan şey işte, bir şey mi, bir şeyler çıkartıyorlar o. Kalem. Bir tane iğne var. Hatta koluma yapacağım. Çok bastırınca acıyor. Arkadaşlar şu an ben bastıracağım. Gerçekten şu anda acımaya başladı.
Allah! <laughs> Sanki damarıma giriyor. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kolum resmen. Ben şu an görüyorum da. Şurada arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum. İğnesi bu da. Ameliyatlarda kullanan şey işte, bağlıyorlar ya, yanında duruyor işte o kalp şeyi. Burada bir tane var. Burada kalbi kötü, burada çok iyi ama. Burada yazan şey, doktorlar reçete yazıyorlar. O işte arkadaşlar. Barbie'li. Bu ateş ölçer. Ve bu da ilaç. Bu yine ameliyatlarda kullanan, ben bunu tepsi diyeceğim. Ameliyatlarda kullanılan tepsi mi neyse artık o işte arkadaşlar. Ve son olarak iğne. Bu iğneye benzemiyor arkadaşlar. Bunun ucu vardı ama normalde bu iğne ama kayboldu. Bugünkü videom böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Allah koltuğun altına kaçtı arkadaşlar. Aman neyse kaçsın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Kanalıma abone olun ha. Tamam mı? Bay bay. Bitiyor anneciğim. Bay bay.